Allah'ın ölürüm senin be. Buradan başlayalım bakalım o zaman. Al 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 al. Al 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 al. Kuralsızın Allah'ı. Kuralsız nasıl bir insan olunuyormuş. Motor yapılıyormuş, motor düzülüyormuş. Görün bakalım. Al. Her şeyine kadar göstereceğim. Biz buradayız kardeş. Kimsenin de gizlimiz saklımız yok Allah'ın izniyle. Alın lan. Al bu da burada lan. AEM 819. Biz yiğit adamlarız oğlum. Biz dediğini yapan insanlardanız. Al. Çok sevenler de var bunu. Sevmeyenler de görsün, al. Al. Sibop kapaklarına kadar al. Al bakayım al. Al. Alın bakayım. Bilen bilir zaten. Bilmeyen de haddini bilir. Bilenlere sorsun benim nasıl bir kıyıcı, nasıl bir insan olduğumu, dediğimi yaparım ben. Aynasız, kasksız, egzozlu, xenon farlı, modifiye jantlı, sonra çantalı. Bir tek plakam var. Onu da mecburiyetten dolayı takıyorum. Gene kendim için takıyorum. Onu da yoksa çıkarırım da. Bunu da yağ sıçrar diye egzozun içinden şuralara falan. O yüzden taktım. Hem daha da güzel oldu. Normalde bu üste takılıyor. Ben yan çevirdim. Makinamız bizim her şeyimiz. Kuralsız, illegal. Biz buyuz kardeş. Buradayız. Aha mekanda burada. Kimseden de gizlimiz saklımız yok. Şu anda aşağıdayım. Motorun yanına indim. Ufak tefek işlerim var. Motorla ilgili. Onları hallettim. Bunlardan yapıştırdım. Motor bu ya. Motora bakıyoruz abi. Motora elimizden geldiğinin en iyisiyle bakıyoruz. Yakalatmadan hem de. Al. Egzozlu binerim. Kimse için yaşamam. Ben bu dünyaya bir defa geliyorum. Hayatımı yaşamaya geldim ben. Yaptığım şey yanlış da olsa doğru da olsa hiç fark etmez. Umurumda değil. Kendim için yaşıyorum. Kimsenin de gizlim saklım yok. Çoğu kişi de bunu anladı zaten de. Anlamayanlar da bilsin, anlasın yani. Bak. Motor bu. Egzozlu orada. Biz buyuz kardeş. Kuralsız, illegal yaşayacağız ve devam edeceğiz.